Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Veylun likulli humezetin lumezeh. Ellezî cema'a mâlen ve addedeh. Yahsebu enne mâlehu ahledeh. Kellâ leyunbezenne fil hutameh. Ve mâ edrâke mel hutameh. Nârullâhil muqadeh. Elletî tettali'u alel ef'ideh. İnnehâ aleyhim mu'sadeh. Fî amedin mümeddedeh. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Arkadan çekiştiren, ayıp kusur arayan, servet toplamış ve onu sayıp durmuş olan herkesin vay haline. O, malının kendisini sonsuzca yaşatacağını zanneder. Hayır, andolsun ki o hutamaya atılacaktır. Nedir o hutame, bilir misin? Allah'ın tutuşturulmuş ateşi, uzatılmış direklere bağlı olarak içine hapsedildikleri, yükselip yürekleri saran ateş. Vay haline diye çevirdiğimiz veyl kelimesi, çetin azap, helak, yok olma, rezil, rüsva olma, cehennemde bir vadi, beddua anlamlarına gelmektedir. Mealde bunların tamamına işaret eden vay haline lafzı kullanılmıştır. Arkadan çekiştiren diye çevirdiğimiz hümeze kelimesi ise birini arkasından çekiştirmek, kaş göz, el kol işaretleriyle onunla alay etmek, aşağılamak manalarına gelen hemz kökünden türemiş bir sıfat olup, insanları arkadan çekiştirmeyi, şeref ve haysiyetlerini yaralamayı alışkanlık haline getiren, bundan zevk alan kimse demektir. Ayıp, kusur arayan diye çevirdiğimiz lümeze kelimesi de benzer davranışları arkadan değil, kişinin yüzüne karşı gösteren kimseyi ifade eder. Bu ayetlerin mal ve servetin çokluğuyla gururlanıp insanlarla alay ederek onların şahsiyetlerini zedeleyen Ahnes bin Şureyk isimli putperest Arap hakkındaki indiği rivayet edilmiştir. Ancak surenin iniş sebebinin özel olması hükmünün genel olmasına engel değildir.
İslam dini, insan şahsiyetinin ve onurunun korunmasına son derece önem verdiği için Kur'an bu tür davranışları kınamakta ve böyle davranışlar sergileyenlerin ahirette ateşle cezalandırılacağını haber vermektedir. iki ve üçüncü ayetler servetin çokluğuna gururlanıp insanlarla alay eden kimselerin aynı zamanda helal haram demeden mal toplayan, onu saklayan, fakirlik korkusuyla cimrilik ederek onu hayır yolunda harcamaktan kaçınan, fakirin hakkını vermeyen ve servetin kendisini ebedileştireceğini sanan kimseler olduklarını da ifade etmektedir. Hütame, kıran, parçalayan anlamında bir sıfat olup, içine atılan her şeyi yakarak kırıp geçiren cehennemi veya onun özel bir bölümünü ifade eder. Hayır anlamına gelen dördüncü ayetin başındaki kella kelimesi, asıl gerçeğin yukarıda nitelikleri anlatılan o bedbaht inkarcının düştüğü gibi olmadığını gösteren bir uyarı amacı taşır. Nitekim devamında onun mutlaka cehenneme atılacağı bildirilmektedir. Beşinci ayetteki soruyla cehennemin son derece korkunç bir yer olduğuna vurgu yapılmıştır. Burada dünyadayken gönül incitip yürek yakan suçluların, günahkarların, zindandaki mahpuslar, esirler gibi uzun direklere, sütunlara bağlandıkları, ateşten kaçıp kurtulmanın mümkün olmadığı bir cehennem tasviri yapılmaktadır. Öyle ki her şeyi yakıp kavuran ateş, ta yüreklere kadar bütün vücudu sarıp kuşatıyor. Çünkü o günahkar da dünyada zayıf, çaresiz, masumların yüreklerini yakmıştı. Her kötülük önce kalptedir. Oradan başlar ve inkar, hakaret, küfür, alay, aşağılama, çekiştirme, saldırı ve benzeri eylemler olarak dışa taşar. Onun için ayette azabın da kalpleri saracağı belirtilmiştir.
Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.